Bak oğlum, bir daha Nazan'la anlaşın. Öyle nişan mişan atma yok. Ben sevmem öyle fevri kaprisli hareketler.
Ama her şey Cevahir yüzünden oldu Kudüs amca.
Oğlum Mürsel, hadi Cevahir'i aldın eve. E peki niye turisti alıp evde alem yaptırtıyorsun ya?
Ne yapayım Kudüs amca? Cevahir projeyi Turizm Bakanlığı destekliyor deyince hop kabul ettim.
La havle ve la kuvvet. Ya oğlum, ben sana kaç kere Cevahir'e ikna olma demedim mi?
Of ya. Kudüs'ü baba. Cevahir'i hop reddetsenize evlatlıktan sizin için de kolaylık. Durup durup kovmak zorunda kalmazsınız.
Bak Mürsel evladım, yeni öğretmen oldun. Cevahir'e takılma. Sicilini temiz tut yavrum.
Mürsel Bey, bence bu beyefendiye kulak ver.
Tara! Müdür Bey, hoş geldin. Tanıştırayım. Kudüs'ü Bey, okulumuzun müdürü Ümran Süreyya Bey. Kudüs'ü Baba fark ettiniz mi? Ümran Süreyya Bey'in iki ismi de unisex. Nasıl oldu müdür bey? Yani Ümran Süreyya, anneannenizin adımı babaannenizin kim koydu size?
Neyse, hoş bir sohbet oldu.
Ee, ne istemiştiniz?
Ee, başka zaman. Sağ olun. Sicilinize göz kulak olun, gözüm üzerinizde.
Allah Allah. Yani müdür bey size pek ısınamadı galiba Kudüs'ü Baba. Ne bileyim.